Selam dostlar, ben Tuğra. Birazcık videoya geç atmış olacağım. E, ama neyse bir şey olmaz. Umarım video beğenirsin. Abi dur bekle, daha ne anlattın sen? Arkadaşlar welcome to Zombie. Zombie evet, zombi değil. Zombie Blocks iki oynayacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bloodless'ı değiştirmeyeceğim arkadaşlar. Kalsın böyle, çok gerek yok. Türkçesi yokmuş. Neyse neyse abi girelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok bekletmeyeceğim. Tek oyunculu varsa zombi istilasından kurtulacağız arkadaşlar. Konusu zombi istilası zaten anlamışsınızdır. Ee, tamam aynen. Çık benim canım yavrum. Bu arada bu tam ekran değil. Niye öyle? Tam ekran değil bak. Abi niye böyle? Kız olmayacağım, erkek olacağım. Bu arada bu ne? Ha. Tamam. Ee, hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Ee, böyle iyidir. Abi yeşil rengi severim. Primary gun falan da filan da. yüz dolarımız var. Güzel abi. Start diyelim. Gone gidi gone. Bang gidi bon bon. Bir dakika, bu ne? Sen bir zombi misin dostum? Hey köpek. Merhaba küçük it. Zombi. Oğlum ben de bunları arbalet sandım ya. Hac var lan. Haç. Haç var. Haç var. Elhamdülillah Müslümanım ben. Peki silahlarım yok mu benim? Silahlarımın olması gerekiyor ama böyle olmaz ki. Gel lan buraya. İt köpek. Hayır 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 da. Hayır, bu bir hataydı. Bu bir hataydı. Ya. Ha, ya, e. Aa, canım gidiyor. Oğlum anlamadım ki ya. Ne geldi elime? Sprint by. Tamam, görevler varmış bak. İki kere zıpladık. Tamam. Ha, zıplayınca da enerji gidiyor. C T R L. Oğlum eğilince bile enerji gidiyor ya. Dur. Böyle görevler var. Onları da yapıyormuşuz. Tamam. Gidin. Gidin. Bir tanesi bile ölmedi daha. Abi silah yok ki. Silah bulmam gerekmiyor mu benim? Bir dakika. Third person diyor. Dur. Ve third person. Abi ne yapıyorsunuz ya? Gel. Gel lan buraya. Abi dur, öleceğiz abi. Abi öleceğiz abi. Abi. Abi anlamadım ben onu ya. Bilerek yapmadım. Portakal alıp atsam mı acaba? Portakal alıp. Oha oğlum, bizim evdeki sünger lan. Ha bu bir işaret mi? Mesela bunu alabiliyor muyuz? Alamıyormuşuz. Mesela ben bunu almamızı isterdim açıkçası. Bunu da açamıyoruz. Bunu da açamıyoruz. E ne yapayım ben o zaman? Silahı nereden bulacağız mesela? Ben onu bilmiyorum.
Şşş. Şşş. Beyler sakin. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Kutu kutu titiri tata kutu kutu. F ne? Abi bir dakika. Gel lan buraya. İt köpek. Beyler, beyler gidin. İt lan. İt köpek. İt köpek. İt köpek. İt köpek. İt köpek. Öldürdüm lan. Al, al. Aa, silah düştü. Silah düştü. Oh. Ne bu? Bir dakika. Beş. Bunu mu atıyoruz onlara? Ben geldim. Ben geldim. Hoş geldim. Çok hoş bir şekilde. Ha, can mı? Can mı basıyorum bununla? Çok iyi lan. Bir tane daha bas. Aa, kendilerini dövdüm Allah. Hoppa hoppa. Yoso. Oy oy oy. Abini dövdüm bak. Kalkar ama şimdi. Ölmez yani. Abi yine item çıkmadı be öf ya. M ne? Vamiden. Bak mesela şurada bir şey varmış. Ben oraya giderim aga. Zoom. Yaklaştırabiliyoruz, tamam. Mesela ben burayı işaretlemek istiyorum. Olmuyor. İşaretlemek istiyorum. Olmuyor. Haritanın neresinde acaba? Gerçekten merak ediyorum. Bekle azıcık yok et şu zoom'u. Aa, çok yakınımızda bir yerde şey var bak. Silahçı. Dur oğlum. Abi harita açık ya. Gel lan. İtem çıksın item. Çıkmıyor abi. Şöyle mi gitmem gerekiyor? Tamam bekle. Silah satan bir yer var. Dur bekle. Gir abi. Kapat, görünmeyelim. Silah varmış bak. Onu gördüm, o yüzden geldim buraya. Abi burada mı ya? Abi. Ne bu? ikide. Öldü. Zira bismillah. Beyler, oğlum ne oluyor ya? Alım çık çık. Abi hayır. Abi abi. Kutu kutu nana. Abi bak bunda daha çok hasar veririz lan. İki vuruşta gidiyor.
Abi niye ölmüyorsunuz? Daha çok hasar vermem gerek. Abi dur. Ölmeyeceğim. Hayır. Hayır. Ü, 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 ü. Abi nasıl ölmüyorsunuz siz ya? Kaç. Abi çıksana. Beyler o benim suçum değildi. Hepsini Mustafa yaptı ya. Öl artık, öl hayvan. Ben size mi uğraşacağım ya? Abi kaç abi. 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 Oğlum bir de sen geliyorsun ya. İt. Oğlum iyi zıplıyormuş lan. Inventory. Abi mermi yok mu mermi ya? Mermi olması gerek. Bak bunlar ölmüyor, ben anlamadım. Ölmüyorsunuz siz niye? İlla kafanıza mı vuracağız? Abi bir dakika, ölüyorum niye? Abi hayır. Equip. Aa bir dakika, böyleymiş bunlar. İyi de. Şimdi şöyle bir şey bakacağım bak. Şu kılıç gibi bir şey var. Ona gidelim ki bitmesin şeyimiz. İşte o neydi onunla? Ne derler? Kırdık. Çık abi. Görünme. Görünme. Ne ara gördün? İt oğlu it. Şu an ters yöndeyiz ama. Dönmem lazım. Git. Hayır bak gittikçe böyle geliyorlar işte. Bekle. Dikkat et. Görmedin. Görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Aga M diyelim yine. Abi hala terste. Ben eve girsem. Tamam. Şu anda oraya doğru bir ilerliyoruz aga yani şimdi. Yalan yok. Hmm. Nereye dönüyorum? Abi daha onu bile bilmiyorum ya. Şöyle dönüyoruz dur. Tamam. Şu anda tam bu yöne gitmem gerek. Ev de orada galiba. Aynen tam karşımızdaki ev. Ama görünmeyeceğiz bak. Amacımız o. Abi geliyorlar. Oğlum gece oldu ya. Oğlum gece oldu, ben ayvayı yedim bu arada. Kılıç nerede? Kılıç. Gel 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 gel. Gel gel. Koşarak gel. Kılıç lazım. Kanka kılıç yok. E boss geliyor. E. A. Ha. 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 A.
Aa! Dayak yiyorum. Hayır. Kutu makutu. Ne, ne bu? Herhangi bir şey. Bir milyon. Oha. İki, üç. Aa! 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 <coughs> Öldüm. Öf ya. Çok zor oğlum, ben ne yapayım? Piu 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 piu. Şu anda kendi evimdeyim bak. Orada can artı var. Ha bak, bu can dolduruyormuş. Ben şu an üstündeyim onun. Hiç kimse görünmeden şöyle gitsem ben. Easy. Easy diyor lan. Dur bekle. Şu easy tarafına mı gitsek? Medium. Hard nerede? Hard diyor. Easy'ye gidelim biz, easy'ye. Hem şurada kılıç falan var. Easy tarafı önümüz zaten de. Abi direkt biz easy'ye gidelim ya. Görmüyorlar. Tam bu ev bak, tam. Abi çok korkunç. Yani şu oyun bile korkunç gelebiliyor arkadaşlar. Oynasanız hissedersiniz bak. Ananı gördü. Aç abi. Gel. Kaçtaymış? üç. Gel. İt köpek. Öldü. Çok iyi. Gittikçe kırılmıyor değil mi lan? Öyle olmasın ha. Böyle yavaş yavaş öleceksiniz, tamam mı? Devriniz bitecek. Ağlama. Ağlama. Hoppa. Kime vuruyorsun lan? Ver. Altı neymiş? Altı altı. Ha, o da enerji veriyor. Beş. İçelim abi, canımız olsun. Üç. Gitti. Gel. Aha. Aha. Ah. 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 Ne oldu? Hayırdır lan? Kime vuruyorsun oğlum sen? Sopayı bulduk mu bitti bak abi. Bunda var mı? Yok. Gel abi gel. Bitireceğim abi devrenizi. Gel la gel. Gel. Hiç korkma. İt köpek. Süper saldırı. Kırılmıyor bitmiyor falan ya, o da iyi bak. İçelim abi.
üç. Gel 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 gel. Hop zıbala bala. Oy çok iyi vuruyor ya. Tam geldiğin gibi yüzüne çakıyorum ya, çok rahat oluyorum o zaman.
Aferin sana adam.
Enerjimize doldu. Ya. Bak envanterde bu gözüküyor şu an. Oo, şarjör de var ha. Bu ne? Mermi yine. Bak şunları almam lazım. Ama bana tuzak kurmuş. Aa, ne oldu? Al. Gelmeyecektin oğlum. Hata yaptın. Gel. Sen gel. Bakayım. Güzel çakıyorum. Geçiriyorum bir tane. Bak neler var nereler var. Şurada silah bir yer var bak. Silah olan bir yer. Abi tam da ben de oraya gelmişim. Bak eve girmeyi başardım. Efsane. Bu evde kalabilirsem ki muhtemelen kalacağım. Bak silah olan yer aynen orası. Aa bu ne? Abi bu ne? Oğlum silah nerede bu arada? Silah yok. Gel. Al. Al. Öldü. Oy. Bu ne? Oha ananı çok iyi. Bekle. Tab abi. Tab. Bunu buna veremiyor muyuz? Buna yok. Ama oğlum çok iyi silah var ha. Çok iyi. Ama şu an kullanmayız tabii bunu. Sopamız var bir tane, idare edeceğiz. Evin içine girmeyin ha. Gelmeyin. Zombi mi dövsek biraz? Sonra eve geri kaçarız. O sen nesin lan? Ne? Bir şey mi sanıyorsun kendini öyle olunca? Ha öldün. Geberdin. Hoppa sen daha çok daha kolay avlarım oğlum ben seni. Oha ne verdi? Güzel. Bu itemler beni çok mutlu ediyor. Tam doldurmadı ama bu sefer. Ha ne oldu? Ya da yok sopa. Biri gitti. Diğeri de gitti. Güzel. Enerjimiz enerjimiz var ya, kullanmayalım boşuna. Öldüm. Hayır. En yakını orası abi. Gidelim ya. Gidelim gidelim. Yemiyor ama. Abi gördü geliyor. Kaç. Gel gel. Hatta gel lan gel. Vallahi gel.
Hah. Ne oldu, geberdiniz? Oha. Oha. Çok iyi. Silah çıktı. Silah çıktı hiç beklemediğim bir şekilde. Nasıl görmediniz? Oo. Kanka sana bundan bir kullanmak gerekecek. Geberdin. Haydi. Senden nasıl bir şey çıkmadı ya? Bekle. Neredeydi? Abi yanlış yerine gidiyoruz biz. Kaç. Oğlum oraya nasıl gideyim ben? Peki. Abi yani daha şuradaymış aslında ya. Bu ne? Aa bak bu da yumruk. Tamam. Tam da oraya, o yöne de doğru. Ben şunu bir geberteyim de icabına sonra şey yaparız. Hayırdır? Ha, aynen öyle kalırsın. Tabanca mı o? Kop mu ver? Job mu verdi? İki, iki. Job vermiş herhalde. Job mu ne o işte. Bak kılıç burada mı? Kılıç burada mı? Doğru mu geldim? Aa silah yükseltiyoruz burada. Abi şunu alayım da ben o daha iyi olacak ya. Şimdilik bir gitsin o. Oo. Dur craft etmemiz gerekiyor. Dinamit. Bu da craft ediyoruz herhalde burada da. Bir dakika. Bu ne? Ya oğlum bir dakika. Kanka aga benim suçum yok burada. Tamam. Ah. Kaç çık. Bekle. Abi artık bunu kullandıracaksınız bana. Öldüm ki. Öldüm. Çık. Çık. Gel. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Gerçek diyorum, hepiniz gelin. Nereye gittiğim de belli değil zaten. Gel. Mis gibi gel. Ben de sana troll atarım buradan. Enerji doldurmak için. Hatta can. Bekle, can basalım abi. İki tane. Bas. Şunu ver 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 ver. Üç. Bıçak. Abi kaç, çok iyi gidiyorum. Kaç. Ölme kaç. Sabah olmasını mı bekleyeceğiz şu an, anlamadım ki. E bu koşuyor her türlü.
Bazen de öldüreceğiz ama yani. Ah ah ah. Kaç lan, dur ölüyoruz ya. Bıçak bulmuştum. <coughs> Ha bir tane bak, son bir tane daha girdim. Oy. Tabanca buldum lan geldiğim yerde. Bak şurada kılıç var abi. Ama orası medium. Ha burası da çok uzak ya. Şurada silah var, onu mu alsak? Şu medium'a gireceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Aa. Medium da çok mediumluk değil lan. Medium denebilecek. Kaç abi? Kaç abi kaç? Peşime taktım mesela birkaç tane. Ha şu an kolaya gidiyorum da bu kolay mı? Hamburger var lan. Gel gel. Sen öldürmek için iyi olacak. Bu ne? Yemek ihtiyacı da varmış. Şu sen. Abi nasıl ölmüyorsunuz? Bekle. Size silahla şöyle dalacağız illa, değil mi? Kaç abi, şimdiden can gidiyor bak. Topladık hepsini peşimize. Abi gördüğüm yerde. Heh. Çık. Oh. Enerjimin dolması gerekiyordu ya. Enerjimin max enerji mi azaldı? Şurada silah var. Abi biz medium'a giriyormuşuz ha. Kaçalım buradan. Kolaya gidelim abi. Bekle, şuradaki ev muhtemelen. Aa çok iyi lan, bak yanımızdaki evde silah var abi. Hep şöyle olsa ya. Burada silah var. Yanımda hiçbir şey yok. O ne? Tamam bir şey değilmiş. Kapat. Abi şimdi de kapat. Daha silah bulmadık zaten. Ha, şu diğer odada lan galiba. Diğer oda dedik ama çıkmadı yine. Abi ya nerede olabilir en fazla? Yani ya buradadır abi ya şuradadır. Oy. Rongidi jongidi rongidi gongon. Oha. Bir de iki tane bulduk da bir tanesinin mermisi yok la. Mesela tabancanın mermisi yok. Yerden mermi bulacağız. Yani buluruz. Sopamız da var zaten. Gel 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 gel, seni burada döveceğim. Ben bunlara çok gıcık oldum, bu kırmızılara. İt oğlu it. Hoppa. Gitti mesela bu, şu an öldü bak. Abi mermi falan düştü. Abi dışarı çıksak mı? Çıkalım, korkanın çocuğu olmaz abi. Gel. Hop. Hop. Ya o ya gel. Be. Ha, ne oldu, geberdin. Erosa. Dın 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 dın.
İyi. Vuramayacaksın. Alama bebe. Ha, vurdu ya. Öf. Geber. Abi şu can dolmamaya başladı bak ya. Abi niye sadece oraya kadar doluyorsun ya? Günahım neydi ya? Arusta. Din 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 din. Arusta. Din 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 din. Selam. Gel bebek. Hupu. Vuhu. Lan geber lan. İt oğlu it. Abi altı verdi ya. Ye ne olacak? Bekle sen kimsin? Gel ulan gel. Gel. Ah. Ah. Ulan yetti be. Geber. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ne verdi? Yemek mi? Şu yanımda can dolduracak. Hoppa, boşa atlama. Atlama. Ha, yeter be. Bir de dövdüğünü sanıyor. Doğru eve gitmiyor. Üü! Sen nereden geldin? İt. Köpek. Sin. Geber. Al. Rangici dongon dong. Ya ne verdi hiçbir şey anlamıyorum. Bu ne? Ha bir tane tabanca var. Mermisi var mı bilmiyorum. Tip yirmi altı herhalde. Değişir. Kaç mermi? altıda altı oğlum. Aa! Nesin ulan? Nesin? Abi nesin sen? Geber. Tamam. Bununla idare edeceğiz gerisinde. Al. Aa mermi. Mermi. Tamam. Tamam. Çaktım şimdi ben bir tane arkasından. Abi dur. Çekil. Hanginize vuracağım belli değil. Bekle, ne verdi? Aa can verdi. Çok iyi abi. İç. Güzel. İyi gidiyoruz şu an. Ölmedim galiba. Öldüm mü lan? B B B B. Galiba şu an ilkindeyiz hala. Bak şurada silah varmış. Çok iyi. Yolun ortası galiba o silah olan yerde. Aynen. Yolun gerçekten ortası. Aa, burada ya. Yine aynısı. E, iki tane var oğlum. Bak ne işe yaradı bu? İki tane.
Aa, ikisi de aynı. Aa. Ben sana bunu alacağım. Geber. Güzel, tamam. Arusa. Dın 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 dın. Hadi zıbala bala. Bekle, şöyle yapalım abi. İ, i. Geber. Geber, geber. Ne oldu? Arusa. Tit tit tit. Ana yanımda. Hemen şöyle mermileri. Aa! Ne yaptınız lan? Bir anda geldiler. Ama akşam mı oluyor? Ne oluyor? Arusa. Tit tit. Bekle. Böyle bakacağız artık icabınıza. Abi öldüm. Öldüm, ne yapacağız? Respawning. Arusa. Tit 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 tit. Ha! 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 Geberdi. Bekle, yakınımda olsun, tamam mı? Önümde, önümde. Ön Kime vuracağını sanıyorsun? İt köpek. Bir yerlerim. Bu ne lan? Arkadan da mı geldiniz oğlum? Ara usta. Tit tit tit. Görmesinler de. Ha, kaçtım. Aa, lan burada olduğumu nereden biliyorsunuz? Lan biri de oradan geliyor. Ne yapacağız? Ne yapacağız şu an? Kaç abi. Geldi şu an, tamam. Bekle, sadece kaç şu anda. Tek isteğim abi, ölme. Ölme. Tek isteğim bu. Hop Arusta. Dit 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 dit. Çık lan. Çık. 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 Ağlama. O ne oğlum, sen nereden geldin ya? Öldüm ya. <laughs> Hala respawn diyor. Doğduğum yerde çubuk çıkması abi efsane bir şey ya. Evet. Görmediniz. Abi akşam oluyor. Sıçtık. Ya. Şu an kapıma dayandılar bence ya. <laughs> Akşam oldu. <laughs> Ha bak gelmeye başladılar bak. Oha, bir dakika, hayır. Lan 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 oğlum ne oluyor? Aa, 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 oha oha oha. Oy, kaçtım. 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 Nasıl kaçtım ben oradan? Ara usta. Dit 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 dit. Ha, bir de buradan geliyorsunuz. Ha, ne oldu? Yanlış yere atlama lan. Abi geberdim, öldüm bile ya.
Evet. Arkadaşlar bayağı uzun bir video oldu. Yani ben buraları editlerken kısalacak tabii ki. Ama neyse, umarım video beğenmişsinizdir bu arada arkadaşlar. Çok yani zordu ama eğlenceliydi. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi çok seviyorum. Şimdilik hoşça kalın ve bay bay. Videolarda emek var.
Like atıp abone olmayı unutma dostum.